Merhabalar. Son zamanlarda çok sıkça duyduğumuz bir konu var. Metaverse isimli. Birçoğunuz bunu araştırmıştır ya da mutlaka bir yerde makalesini okumuşsunuzdur. Kripto piyasası ile ilgilenen hemen hemen herkesin bu olaydan haberi var. Kısaca Metaverse benim anladığım kadarıyla şu. Bizim normal gerçek hayatımız var. Bu hayatımızın dışında bir de sanal hayat, yani dijital bir yaşamın oluşturulması. Bu dijital yaşamda da gerçek hayattaki gibi ev, arsa, araba ya da her neyse onların da o hayata entegre edilmesi. Tabii orada konserler olabilir, her şey olabilir. Yani normal hayatımızdaki olan her şey, hatta normal hayatımızda olmayan birçok şey de o Metaverse'de olabilir. Konuya çok çok hakim değilim. Bu sebeple kendi araştırmalarım sonucu anladığım şey yeni bir sanal 3 boyutlu gözlüklerle yeni bir dijital bir hayat yaratılıp o hayata kendimizi entegre edebilmemiz. Örneğin Instagram, nasıl herkesin bir Instagram adresi var ya da Facebook adresi var. Bunun gibi gelecekte de Metaverse kimliği, kişiliği olacak herkesin. Peki kripto paralar burada hangi alanda karşımıza çıkıyor? Kripto paralar da madem öyle bir gerçek hayat, sanal bir hayat var, gerçeğe entegre, orada da bir para olması gerekiyor. Bu para da kripto para olmalı mantığı ile kripto paralar da bu işin aslında temelini oluşturuyor. Bu videoda ben de şunu anlatmaya çalışacağım. Madem böyle bir trend var, yani YouTube'a Metaverse yazınca bir sürü son bir ay içerisinde, özellikle son günlerde Facebook'un isminin de Meta olarak değiştirilmesiyle beraber çok gündeme geldi. Bu gündemi lehimize nasıl çevirebiliriz sorusu da bu şekilde oldu. Ben de kendi içimde bulduğum cevap. Kripto varlıklardan Metaverse projelerini satın alarak kar elde edebilmek. Trader ne yapar arkadaşlar? Trader bir şey yükselirken alır, yükselirken satar. Yani karını alır ya da ama trendin o yönde hype'lanması lazım. Örneğin bir ara NFT'ler çok gündeme gelmişti. Traderlar hemen NFT projelerine saldırdı. Ya da oyun projeleri çok revaçta oldu. Hemen o alana geçti. Şimdi de trendlerde Metaverse projeleri var. Örneğin Elon Musk'ın bu hayvan coinler, köpek coinler dediğimiz shitcoinler. Trend bir ara bunlardaydı. Hala da onlardı ama trader trend ne varsa onu kovalar. Bu benim şu anki yapacağım Video yatırım tavsiyesi değil asla. Kendi düşüncelerim, kendim de alım yapacağım bu Metaverse projeleriyle ilgili. Hatta son zamanlarda YouTube'da bir öğrenciler için altcoin sepeti yapmıştık. O da neredeyse her coin 2'ye 3'e katladı. O da beni çok mutlu etti ayrıca. Bir hafta içerisinde hem de oldu bu. Şimdi bakalım bu Metaverse projeleri ne olacak? Bakalım. Tabii geleceği bilemiyoruz ama en azından bir öngörümüz olabilir. CoinMarketCap'e geldim. Filtreler kısmına bastım. Kategoriye basıyorum. Buraya Metaverse yazıyorum ve burada Metaverse projeleri listelenmiş oluyor. Toplamda 47 tane Metaverse projesi var CoinMarketCap'te yer alan. Arkadaşlar, ben burada bir araştırma yaptım video çekmeden önce. Kendim 3-4 tane coin token belirledim. Bunlardan ilki Starlink projesi. Starlink bakın 25. sırada yer alıyor. Fiyatı şu an 0.4059. Proje şunu vaat ediyor. Madem diyor Metaverse diye bir olay çıkacak. Yani böyle biz olaya inanıyoruz. Metaverse hayatımıza entegre olacak. Herkesin bir dijital kimliği, Metaverse'ü olacak. Bizim amacımız da oradaki para biriminin Starlink olabilmesi. Kendi evrenimizi kuracağız ve bu evren üzerinde kendi paramız Starlink olarak Starlink olacak diyorlar. Ve fiyatı da 0.000059 şu an itibariyle. Tabii çok ciddi bir yükseliş var. Son 24 saatte %50 oranında artmış. Ama alınır mı alınmaz mı konusuna girmeyeceğim ben. Tanıtıyorum. Kendim bu bahsettiğim coinlerden bir miktar alacağım. Belki biraz daha suların durulmasını bekleyebilirim alım yapabilmem için. Eğer yeni gelişmeler, haberler olursa bunu beklemeden alım yaparım açıkçası. Diğeri arkadaşlar Star Atlas 8. sırada yer alıyor. Star Atlas benim çok eskiden takip ettiğim bir projeydi. Yani 2 ay öncesinden beri Star Atlas'ı takibimi almıştım. Fiyatı o zaman tabii ki de çok çok daha düşüktü. Yaklaşık olarak 80 0.08'lerdeydi. Şu an 0.115'lerde. Geleceği olan bir proje. Arkasındaki kendi düşüncelerim tabii bunu bilemem ama arkasındaki ekibin sağlam olduğunu biliyorum. Daha önce araştırdığım için Star Atlas bana güven veriyor. Bu konuda da başarılı olabilecek gibi düşünüyorum Star Atlas'ı. Çünkü çalışmaları falan gayet devam ediyor yani. Bırakmadılar. Gayet güzel çalışıyorlar Star Atlas.
Ayrıca arkadaşlar şunu belirteyim. Starlink Gate.io'da var sadece. Star Atlas da bildiğim kadarıyla sadece Gate.io'da var. Açıklamalar kısmına da satın almak istiyorsanız Gate.io daha ucuz komisyonlu referans linkini bırakacağım. Oradan üye olabilirsiniz eğer üye değilseniz. Gate.io borsasında yer alıyor ve Gate.io borsasında diğer birçok coin var. Diğer bir tavsiye ettiğim, yatırım tavsiyesi değil ama önerdiğim diyebilirim ya da kendime önerdiğim proje 6. sıradaki Division Network. Bu projeyi de araştırdım ben. Yani bu proje de içime sindi. Hem oyun üzerinden gidiyorlar hem de yani diğer şeyler gibi, bütün projeler gibi aslında hepsi kendi evrenini yaratıp kendi evreninde para birimi olarak da kendi tokenini, yani tamamen kendi dünyasını yaratıyor projeler. Böyle söylemem daha doğru olur. Yani tamamen kendi dünyasını yaratıyor. Artık kendileri yaratınca tabii bu ne zaman nasıl olabilir bunu bilmiyoruz ama tabii ki fiyatlar çok çok yükselir. Yani mesela 2009 yılındaki Bitcoin 1 dolardı, nasıl 2009'da 1 dolarsa şimdi 60 bin dolarsa bunlar da ileride eğer vaatlerini gerçekleştirebilirlerse çok ciddi bir yükselişe gelebilirler ama benim stratejim bunda şu olacak. Bu coinler için geçerli söylediğim, bu 3 coinler için. Güzel bir yükseliş geldiğinde %75'ini %80'ini satarım. %25, %20 de kalır. İsterse daha sonra proje düşsün ya da ne bilelim tamamen yok olsun. Çünkü ben o %75'lik kısımdan karımı en az 2'ye 3'e katladığında almayı düşündüğüm için o %25 beni asla mutsuz etmez. Diğer proje Enjin Coin. Enjin benim yani çok eskiden beri, aylar öncesinden, geçen senelerden beri sepetimde tuttuğum bir coin. Enjin NFT'ler konusunda da, oyunlar konusunda da, bu Metaverse olayında da gerçekten güzel işler yapacağına inandığım bir coin. Bakın son 7 günlük artışları da oldukça güzel. %30'lara yakın bir artış göstermiş. Şurası son 7 günlük Star Atlas %36. Ben Star Atlas'ın daha da yükseleceğini düşünüyorum açıkçası. Starlink projesi de Elon Musk'la ara ara anılıyor. Starlink de bu sebepten dolayı o da artı bir tarafı. Starlink, Star Atlas, Gate.io'da Division Network var. O da %50 artmış son bir günde. Enjin Coin son bir günde düşmüş ama bu bir düzeltme. 2.16'da da destek bölgesi var. 2.16'ya gelirse gelebilir mi çok sanmıyorum ama eğer olur da 2.16'ya gelirse Bitcoin'in kötü gitme durumunda alım bölgesi olarak duruyor grafiklerde karşımızda. Enjin Coin de gayet sağlam bir proje. Onun dışında diğeri de Mana. Enjin ve Mana uzun vade tutulabilir. Division Network, Star Atlas ve Starlink projeleri daha böyle trader mantığıyla hareket edilmesi daha doğru olabilecek bir projeler. Mana da son zamanlarda gayet güzel bir yükseliş gerçekleştirdi ve bu projede tabii ki Metaverse denilince anılan böyle en akıllara gelen bir proje Mana. Zaten çıkış sebebi de bu şekilde. Gayet güzel projeler olarak düşünüyorum ben bunları ve böyle bir sepet oluşturdum. Telegram grubumuz da var. Açıklamalar kısmında olacak. Kanala da abone olun. Dediğim gibi öğrenciler için yaptığım altcoin sepeti bir haftada ciddi bir 2-3x gibi tamamen bütün coinlerle beraber bir yükseliş gerçekleştirdi. Bununla da bakacağız. Bir hafta sonra fiyat ne olacak? Tekrardan söylüyorum. Starlink, Star Atlas, Division Network, Enjin ve Mana. 5 tane coin'imiz var ve fiyatları da şu an böyle. Tekrardan son kez böyle bir gösterelim. Bir hafta sonraki fiyatlarının ne olacağını bakalım. Videomuz bu şekilde arkadaşlar. Lütfen bize abone olun ve desteklerinizi bizden esirgemeyin. Görüşmek üzere.